Köpek, horoz ve tilki. Bir horoz yaşlanınca sahibi tarafından kesilmek istenmiş. Bunu anlayan horoz da çiftlikten gizlice kaçmış. Yolda yaşlı bir köpekle karşılaşmış. Meğer köpeğin kaderi de aynıymış. Yaşlandığı için sahibi tarafından kovulduğunu anlatmış. Böylece bu iki hayvan arkadaş olmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Gece olmuş, bir ağaca sığınmışlar. Horoz ağaç dallarından birine tünerken köpek de ağacın ağacın kovuğuna girmiş. İkisi de yatmış uyumuş. Sabah olunca ilk olarak horoz uyanmış. Keyifle ötmüş. Sonra ü ü ürü ü. Bu sesi duyan tilki durur mu? Hemen ağacın altına gelmiş. Ağaca çıkmadığını anlayınca horoz ağaçtan indir indirmenin yollarını düşünmüş ve baş, başlamış dil dökmeye. Benim canım demiş, yıllardır seni arıyordum. Hasretinden yandım. Kavruldum biliyor musun sevgili dayıcığım? Sana büyük bir miras kaldı. Paranı vermek için yıllarca aradım, durdum. Seni çok şükür şimdi buldum. İşte ben çıkabilsem yukarıyı, yukarı hem boynuna sarılırdım. İn aşağıda emeği, eme, emanetini vereyim. Böyle de bu borçtan kurtulmak, kurtulmuş olayım. Horoz yaşlı yaşlılığın yaşlılığın verdiği tecrübeye sahipmiş. Hele ki aptal değilmiş sevgili yeğenim diye seslenmiş ağaçtan. Ah bir bilsen ne kadar heyecanlandım, ne çok özledim, özledim, his, hissettim. Dün hemen geleyim yanına, sarılayım boynuna. Ha, bir şeyi unuttum. Kovaktan bir arkadaşım daha var.
Hemen sesli seslen, ona da söyleyelim geldiği geldiğini. Tilki buna çok sevinmiş. Avı bir iki şimdi iki olan olacakmış. Hemen başını kovaktan içeri sokmuş. Bunu gören köpek fırlamış. Yakaladığı tilkiyi hırpalarken horoz da kıs kıs gülüyormuş. Herkesi le andıramay, kandıramayarak cığını anlayan kurnaz tilki oradan kaçarak canını zor kurtarmış.